Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, bereketinizin, nasibinizin, kısmetinizin açılması için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yerlere isim, doğum tarihi ve anne ismini yazınız. Ve daha sonra bu kağıdı cüzdanınızda ya da size yakın olabilecek bir yerde saklayın. yirmi yirmi beş gün içinde hayatınızdaki olumlulukları görmeye başlarsınız. Ayrıntılı profesyonel bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem iğneli büyü dediğimiz bir işlemdir. Eğer ki evinizden sürekli iğne çıkıyorsa biri evinize iğneli büyü yapmıştır. Bu büyüyü ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir işlemdir yapacağımız işlem. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizde yüksek bir yerde saklayın. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntüsünü aldığınız bu kağıdı bilgisayar çıktısını alın. Dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.